Oo, tam ofisin önünde kaza. Şoför var, o var. Oo. Koptu, birine çarptılar diye. Volvo şuradan çıkıyor. Sinyal mi vermiyor artık? Ne yapıyorsa kadından geliyor. Kaza yaptılar.
Sinyal verse de beklemek zorunda.
Tabii tabii. Şerit boş olması lazım çıkması için. Acele etti galiba. Geçmiş olsun. Diyor amca Volvo. Kadın önüme çıktı diyor değil mi?
Önüme çıktı diyor. <laughs> Kadın önüme çıktı diyor. Kadın yolunda gidiyor.
Aynen. Kadın düz gidiyor. Sen yol vereceksin ona.
Ya, tabii eğer bakacak. Eğer ya, gözü kesiyorsa geçecek.
İsterse ta 100 metre geriden gelsin. Aynen. Ne olacak şimdi? Devam mı ediyorlar? Ne oldu?
Vallahi Volvo haklıyım, haklıyım diye şey yapıyor.
Fotoğraf çekmediler mi? Ha. Bak kapıyı kapattı ya. Hayret bir şey.
Haksız.
Haksız ha. Asli kusurlu. Manevra kurallarına uymadı.
Şimdi bu mecburen diyecek ki ben buradan döndüm, buradan çıktım, oraya gidiyordum diyecek.
Hı.
Çünkü yok ben de yukarıdan aşağı geliyordum diyecek, niye solladın der.
Aynen. Böyle bir kaza oldu. Sigorta önce şu mesela Volvo'yu haklı gördü. <laughs> Nasıl olduysa <laughs> asli kusurlu normalde ama sonradan bir yazı daha geldi. Tam tersi.
Bir yerde hatırlıyorum.
Bir tanıdık geliyor değil mi?
<laughs> Tam geliyor.
<laughs> Evet, bravo. Reflektör koydular. Arkadan gelen trafik görsün diye. Şurada fotoğraf çekildi. Diğer araç çıktığı için trafik biraz rahatladı ama şuradaki beyaz araç da maalesef hasar aldı gördüğünüz gibi. Yani park eden araç da bayağı işler karıştı. Geçmiş olsun diyoruz. Eğer duraklama ya da park yerinden çıkarken mutlaka şeridin boş olduğundan emin olarak çıkın arkadaşlar.